Sırada usta bir şairimiz ve aynı zamanda bir sinema ve dizi oyuncumuz var. Onu birçok filmde yardımcı olarak, oyuncu olarak da izliyoruz. Kendisine ait O Sen Miydin isimli şiiriyle konuk olacak sahnemize maestromuz Cenk Ertigel ve Ozan Kimsesiz. Mey Taksim Hicaz da ona eşlik edecekler. Alkışlarınız Mehmet Avar için gelsin.
O sen miydin? O sen miydin gök gürültüsüyle şimşeklerin çaktığı, yağan yağmurlara bahar getiren gizli sevda? Yoksa o sen miydin? Uzun bir vetire gurbete giden, endamı güzel, al yanaklı. Şimdi rüyalarımda gördüğüm o sen misin? O sen misin? Uzun bir vetire gurbete giden, endamı güzel, uzun saçlı, al yanaklı. Ruhunu yüreğime atıp da gitmek yakışır mıydı senin gibi narin vicdana? O sen miydin? Sen. Geceleri sabahlara kadar hayal ettim ve ansızın kaybolup giden gizli sevda. Şimdi rüyalarımda gördüğüm o sen misin? Sonbaharda rüzgarların esisiyle sararmış yapraklar gibi havada uçuşan ama güzelliğini kaybetmemiş gizli sevda. Hep hasretini çekecek miyim ben sensizliğin? Hangi yürek dayanır küllenmemiş ateşe? Deliler gibi sokaklara düşsem bile, sırtıma atsam yamalı bir ceket, kibirden gam yemem ki gizli sevda, gam yemem. Ümitsiz değilim. Bir gün var olacaksın yanımda. Olmazsa da bugün Dünya elbet bulurlar. Sana tutkum yeni değil. Kaç yıl oldu atar benim yüreğim. Seni bana sen sevdirdin. Bir de gizli gamzelerin. O narin endamınla girdin o pak ve çilekeş kalbime. Belki beni yaşatmazsın bağrında. İnan sen hep var olacaksın zindan olarak hayatımda. Şimdi hayal ettim o sen misin? Senin kokusunu ta uzaklarda hissettim gizli sevdalı. Ben ki çilekeş bir sevdalı. Daha ne zamana kadar arayacağım süslü kaldırımlarda seni? Ne zamana kadar? Hiç varoşlara inmez misin? Gir de yüreğime. Bir daha göreyim o nur yüzünü. Tutup kollarından gömeyim seni yüreğimin derinliklerine. Hiç varoşlara inmez misin? Bir de yüreğime. Bir daha göreyim o nurlu yüzünü. Tutup kollarından gömeyim seni yüreğimin derinliklerine. Tek taraflı sevda. Hiç varoşlara inmez misin? Bir de yüreğime. Bir daha göreyim o nurlu yüzünü. Tutup kollarından gömeyim seni yüreğimin derinliklerine. Tek taraflı sevda, tek taraflı sevda.